Ünlü şarkıcı yeni aşkıyla Bodrum'da yakalandı. Bodrum'da aşk. Aleynatilki sevgilisi Kadirgüneş ile Bodrum Cennet Koyu'ndaki bir otelin plajında görüntülendi. Sevgililer fotoğrafları çekilince locaya saklanıp perdeleri çektirdi. Aleyna daha sonra bogi denilen arazi aracına binerek otele götürüldü. Çifte Danla Bilic ve arkadaşları da eşlik etti. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.